Bir zamanlar Urfa'da adı Nemrut olan zalim bir hükümdar yaşarmış. Yaptığı bu zalimliklerle kendinden geçen Nemrut, gün gelmiş kendisini Allah zannetmeye başlamış ve büyük tapınaklar yaptırıp içine de kendi heykellerini koydurmuş. Halkına da baskı yaparak kendisine Allah diye tapmalarını istemiş. Babil halkı putperestti ve milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki yıldızlara tapınıyorlardı. Bu nedenle tapınakları ve çeşitli putları vardı ama Nemrut'un süslü püslü heykellerini de benimsediler ve saygı duruşu adı altında onlara da tapınmaya başladılar. Alan da memnun, satan da memnun diye bir söz vardır ya, tapanlar da memnundu, tapılan da memnundu. Ta ki Nemrut o korkulu rüyayı görünceye kadar. Bir gece zalim Nemrut uykusunda korkunç bir kabus görmüş, kan ter içinde fırlamış yatağından. Hemen sarayın bütün kahinlerini ve büyücülerini çağırtmış ve rüyasını anlatmış onlara. Nemrut'un rüyasını dinleyen kahinlerin ileri gelenleri şöyle yorumlamış rüyayı. Efendim, krallığınızda dünyaya gelecek bir çocuk sizin tahtınızı ve saltanatınızı yıkacak, ülkeniz üzerindeki hakimiyetinize son verecek. Sarayındaki danışmanlarına çok güvenen Nemrut, korku içinde kas katı kesilmiş, panik halinde nasıl önlemler alabileceklerini sormuş onlara. Sarayın başkahini atılmış öne hemen. Değerli efendim demiş, eğer bu sene krallığınızda doğacak bütün erkek çocukları öldürtürseniz, erkekler ve kadınların da bu yıl boyunca birbirlerine yakınlaşmalarını yasaklarsanız ve aksini yapan herkesi asarsanız bu sorunu da çözersiniz. Nemrut kahinlerin önerisiyle doğacak bütün erkek çocukların öldürülmesi emrini vermiş. Ülkesinde yaşayan her 10 aileye bir gözlemci düşecek şekilde kuralların uygulanıp uygulanmadığını izlemeye başlamış. Sadece baş danışmanı Azer'e çok güvendiği için onun ve ailesinin başına gözlemci koymaya gerek duymamış. Böylece şehirde bir yıl sürecek dehşet ve zulüm dönemi başlamış. Nemrut bu bir yıl süresince on binlerce çocuğu öldürtmüş, aileleri darmadağın etmiş. Bütün ülke Nemrut'un bu büyük zulmü altında inim inim inliyorlarmış. Bir yılın sonunda Nemrut yine bütün danışmanlarını etrafına toplamış, müneccimleri ona demişler ki, hükümdarım, maalesef aldığımız tedbirler yeterli olmadı. Sizi ve tahtınızı yok edecek çocuk yarın gece ana rahmine düşecek. Nemrut kahinlerinin bu sözleri üzerine daha da büyük bir paniğe kapılmış ve hemen şehirdeki bütün erkeklerin toparlanıp şehir dışına çıkarılmasını ve 2 gün boyunca da şehre girmelerinin yasaklanmalarını emretmiş. Nemrut şehri dolaşırken aniden krallık mührünü sarayında unuttuğunu fark etmiş. Hemen en güvenilir adamı Azer'i göndermiş saraya, mührünü alıp kendisine getirmesi için. Azer saraya gidip mührü almış, geri dönerken aklına karısı gelmiş. Evine varınca kendisine hakim olamayan Azer karısıyla birlikte olmuş ve böylece zalim Nemrut'u yok edecek olan Hazreti İbrahim ana rahmine düşmüş.
Kahinler sabaha doğru Nemrut'a onun korkudan tir tir titreten haberi vermişler. Efendimiz, maalesef aldığımız bütün önlemlere rağmen o çocuk bu gece ana rahmine düştü. Nemrut sinirden küplere binmiş ve ülkesinde bu yıl doğacak bütün erkek çocukların öldürülmesini emretmiş. Azer'in eşi hamile kaldığını anlayınca bunu en yakınlarından bile gizledi ve çocuğunu nerede, nasıl doğuracağını düşünmeye başladı. Doğum sancısı başlayınca gizlice evden çıktı ve önceden belirlediği Urfa Kalesi'nin eteklerindeki 7 mağaradan Nakşin mağarasına gitti ve orada çocuğu Hazreti İbrahim'i doğurdu. Mağaranın içinde Allah'ın önceden Hazreti İbrahim için yarattığı ve tadı zemzem suyuna çok benzeyen şifalı bir kuyu vardı. Hazreti İbrahim'in annesi o şifalı sudan içince stresten kurtulup gönlü rahatladı. Yavrusunu yıkayıp temizledi ve kucağına alıp emzirdi. Ancak akşam üzeri hava kararınca o ıssız ve karanlık mağarada yavrusunu yapayalnız bırakıp evine gitmek zorunda kaldı. Evine gitti ama o gece hiç uyuyamadı ve sabahı zor bekledi. Sabahın ilk ışıkları ile birlikte yine gizlice çocuğunun yanına gelirken mağaranın kapısında iki aslanın durduğunu görünce hem korktu hem de bunlar benim çocuğumu parçalayıp yemişlerdir diye ağlamaya başladı. Aslanlar, "Ey İbrahim'in annesi, korkma, biz İbrahim'i korumak için burada bekliyoruz" dediler. Ve Hazreti İbrahim'in annesi mağaraya yaklaşınca çekilip gittiler. Annesi her gün gizlice mağaraya gelip yavrusunu emziriyor ve altını temizleyip evine gidiyordu. Aradan 15 ay geçmiş ama Hazreti İbrahim 15 yaşında bir delikanlı gibi görünüyormuş. Günlerden bir gün kralın askerleri şehrin hemen yamacındaki dağa avlanmaya çıkmışlar. Dağda dolaşırken ceylanların arasındaki Hazreti İbrahim'i görmüşler. Hemen yakalayıp saraya getirmişler. Nemrut, ceylan sütüyle beslenmiş 15 yaşındaki genç, gürbüz ve güzel bir delikanlı olan Hazreti İbrahim'i hemen yanına almaya karar vermiş. Böylece genç İbrahim sarayda yaşamaya başlamış ve burada Nemrut'un bir diğer evlatlığı genç Zeliha ile tanışıp dost olmuş. Hazreti İbrahim sarayda geçirdiği günlerde kendisini evlatlık alan Nemrut'un halka yaptığı zulümlerden ve putlara tapınmasından dolayı kızmaya başlamış. Bir gün bu düşüncelerini arkadaşı Zeliha ile paylaşmış ve ona taştan yapılmış bu putlara tapınmanın anlamsızlığını anlatmış. Hazreti İbrahim bir gün tapınağın boş olduğu bir saatte eline bir balta almış ve tapınaktaki bütün putları tek tek kırmaya başlamış. Hepsini kırdıktan sonra elindeki baltayı da tapınağın baş köşesine yerleştirmiş ve Nemrud'a benzeyen en büyük heykelin omzuna asmış. Nemrut olanları duyunca sinirden çılgına dönmüş ve derhal bunu yapanın bulunmasını emretmiş. Kısa bir araştırmanın ardından Hz. İbrahim Nemrut'un huzuruna çıkarılmış. Nemrut, "Sen mi yaptın?" diye sorunca son derece sakin bir şekilde cevap vermiş. "Hepinizin gördüğü gibi balta en büyük heykelin omzunda duruyor. Yapsa yapsa o yapmıştır" demiş. Nemrut, Hz. İbrahim'in bu cevabı üzerine daha da sinirlenmiş. "Olur mu böyle saçmalık? O cansız bir taş parçası.
nasıl eline bir balta alıp da böyle bir şey yapabilir ki? Hazreti İbrahim gülümseyerek cevap vermiş Nemrut'a. İşte benim de anlatmak istediğim buydu. Siz kendi elinizle yaptığınız bu taş parçalarına nasıl olur da taparsınız ve onlardan adalet, huzur, bereket beklersiniz? Bu taşlar gerçekten Allah olsalardı kendilerini koruyabilirlerdi. Bu cevaba çok sinirlenen Nemrut hemen Hz. İbrahim'in yakalanıp ateşe atılmasını emretmiş. Nemrut, kadın erkek herkesin odun toplayıp Urfa Kalesi'nin önündeki alana getirmelerini, orada büyük bir ateş yakılacağını ve Hz. İbrahim'in o ateşe atılarak yakılacağını haber vermiş. Erkek, kadın, çoluk çocuk, genç, yaşlı, hasta ve hatta bedensel özürlüler bile ilahlarına yardım etmek ve Hz. İbrahim'den intikam almak için günlerce odun taşıyıp kalenin önündeki alana yığdılar ve taşıma işi tamamlanınca her tarafından tutuşturup yaktılar. Hz. İbrahim'i ateşin ortasına fırlatmak için kalenin üstüne büyük bir mancınık kurdular. Sonra Hz. İbrahim'i çırılçıplak soyup ellerini, ayaklarını bağladılar ve mancınığın üzerine oturttular. Melekler ağlaşıp Hz. İbrahim'e yardım etmek için Allah'tan izin isterken sapık Babilliler şarkı söyleyip dans ediyor ve Hz. İbrahim'in ateşe fırlatılmasını sabırsızlıkla bekliyorlardı. Nemrud'un emriyle mancınığın yayı çekildi ve Hz. İbrahim ateşe giderken havada Hz. Cebrail yetişti. İbrahim, benden bir isteğin var mı? Yardım edeyim mi? Dedi. Hz. İbrahim hayır deyince o halde Allah'tan iste dedi. Hz. İbrahim, Allah'ın benim halimi bilmesi yeter. Bana vekil olarak Allah yeter deyince Allah, ey ateş, İbrahim için serinlik ve selamet ol. Allah böyle buyurunca ateşin kimyası bozuldu ve Hz. İbrahim'in sadece el ve ayak bağlarını yakıp onu bağlardan kurtardı. Aradan bir hafta geçmiş ve korkunç ateş kıpkızıl kızgın kor haline dönüşmüştü. Kalenin üstündeki en yüksek kuleden Hz. İbrahim'in ateşe atıldığı yeri izleyen Nemrut onun yanmadığını görünce şaşkına döndü ve "Ey İbrahim, ateşten çıkıp buraya gelebilir misin?" diye sordu. Hz. İbrahim çıplak ayakları ile kıpkızıl kızgın korların üzerinden yürüyerek Nemrut'un yanına gelince "Ey İbrahim, seni ateşte yakmayan Rabbin kimdir?" diye sordu. Hz. İbrahim, "Benim Rabbim öldüren ve diriltendir" dedi. Nemrut, "Ben de diriltir ve öldürürüm" dedi ve aklınca bunu kanıtlamak için zindandan iki mahkumu getirtip birini öldürdü, diğerini de serbest bıraktı. Nemrut'un beyin yapısının hayat ölüm gerçeğini kavrayamadığını gören Hz. İbrahim tartışmaya girmeyip başka bir konuya geçti ve "Kuşkusuz Allah güneşi doğudan getiriyor. Haydi sen de batıdan getir, yani dünyayı tersine döndür bakalım" deyince Nemrut şaşkına döndü ve cevap veremedi. Evrene oranla atomun çekirdeğindeki protonlardan milyonlarca defa daha küçük olan dünyayı tersine döndürmeye gücü yetmeyen Nemrut, Allah'a meydan okumaya kalkıştı Ve Hz. İbrahim'e Rabbine söyle askerlerini göndersin de onunla savaşayım dedi. Nemrut'un bu sözünü duyan Hz. Cebrail secdeye kapanıp ağladı ve Allah'ım bana izin ver de gidip onları helak edeyim dedi. Allah sen sakin ol, bak ben onu nasıl helak edeceğim buyurdu. Savaşa hazırlanan Nemrut göğe bakıp Allah'ın askerlerini beklerken bir anda hava karardı ve yoğun yağmur bulutları gibi zehirli sivrisinekler ortalığı kapladı. Nemrut'un askerleri oracıkta helak olmuştu. Nemrut'a ne mi oldu? Bir sivrisinek bir gece Nemrut yatarken kulağından içeri girmiş ve beynine kadar gitmiş. Beynini kemirmeye başlayınca ağrılar başlamış. Günler geçmiş ve Nemrut bu sinekten dolayı kafasında büyük ağrılar hissetmeye başlamış. Ülkesindeki bütün büyücüleri ve hekimleri derdine derman bulsunlar diye çağırtmış. Ancak hiçbiri Nemrut'a yardım edememiş. Nemrut ağrıları biraz olsun azaltabilmek için kendi hazırlattığı özel tahta ve üzerine keçe sarılı bir tokmakla kafasına vurduruyormuş her gün. Ağrı arttıkça tokmakla vuruşlarının şiddeti de artmış. Sonunda tokmağın acısına dayanamamış ve kafası parçalanarak can vermiş. İşte Hz. İbrahim ve Nemrut arasında geçen anlayabilenler için ibret dolu olaylar bu şekilde gerçekleşmiş. Ayrıca bu anlattıklarım sadece Kur'an'da da geçmiyor. Birçok yerli ve yabancı tarihçinin onayladığı olaylar bunlar. Ama yine de inanıp inanmamak size kalmış. Videonun sonuna geldik. Bu tür videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve her gün yüklediğim kısa belgesel tadındaki videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Murat Evegü.